Arkadaşlar merhaba. Bu EBİDEP sınavı için e, hazırlık olsun diye şu tekrar testleri çözüyorduk. Bugün kursta e, başladık bu testin sorularını çözmeye. Şimdi gelmeyenler için ya da gel, gelenler için de tekrar olsun diye çözüyorum. Şimdi birinci soruda verilen ifadenin ikinci dereceden bir bilinmeyen denklem olduğunu, yani aslında bu ifadenin ax kare artı bx artı c eşittir sıfır tipinde bir denklem olduğu söylenmiş. Şimdi bu denklem ikinci dereceden bir denklemse x'in kuvvetinin iki olması gerekiyor. Yani x kareli bir terim olması lazım. Şimdi soru şu, hangi n değeri için x'in kuvveti iki olur diye tartışalım. Şimdi şunun iki olduğu durumda n'in üç olduğunu düşünebilirsiniz. Şu kuvvetin iki olduğu durumda da n'in dört olduğunu düşünebilirsiniz. O zaman iki farklı n değeri için ifadeyi düzenliyorum. Eğer n sayısı üç olsa şu verilen ifadenin n gördüğüm her yere üç yazıyorum. üç, üç, üç. Bu durumda x kare artı üç x artı dokuz eşittir sıfır olmuş oldu. Ki bu denklemde gördüğünüz üzere bahsettiğimiz ax kare artı bx artı c tipinde, yani ikinci dereceden bir denklem olmuş oldu. Tabii diğer durumda tartışalım. N'in bu durumda dört olduğu durumda da, yani n değeri dört olduğunda da şuranın iki olduğunu görüyorsunuz. Yani bu durumda n eşittir dört olduğu zaman da x'in kuvvetinin iki olduğunu görebilirsiniz. Bu sefer n dört değerini aldığı zaman x üzeri n yerine bu sefer bütün n gördüğüm yerlere dört yazıyorum. X üzeri dört artı dört çarpı x kare artı on iki eşittir sıfır şeklinde bir denklem olmuş oldu. Ama burada x'in kuvveti dört olduğu için bu denklemimiz ikinci dereceden bir denklem oluşturmadı. Demek ki bu kısmı iptal ediyorum. Yani anlayacağınız üzere n'in tek bir değeri var. O da dört olduğu durum. Şurayı siliyorum. Şimdi n dört olduğunda denklemimiz bu hale gelmiş oldu. Şimdi bu denklemin köklerinden bahseder bahsetmez aklımıza gelen şeyler kökler toplamı olan eksi b bölü a değeri, kökler çarpımı olan yani x bir x ikinin çarpımı c bölü a değeri aklımıza geliyor. Eksi b bölü a değerini denklemimizdeki a, b, c katsayılarının ne olduğunu not alırsak eğer, eksi b bölü a'nın eksi üç, c bölü a'nın da dokuz olduğunu, bunu direkt otomatik not aldık. Şimdi bizden istenene bakarsak ben bu köklerin kareleri toplamını bulmak için şunu hesaplayabilirim.
Kökler toplamının karesini hesaplasaydım bu toplamda, bu toplamın açılımında birinci ve ikincinin kareleri artı bir de üçüncü terim olarak ikisinin çarpımı iki katı geliyordu. Ama bana sadece şu kısım lazım olduğu için ben bu toplam karesinden iki x bir x ikiyi çıkarıyorum. Yani aradığımız cevap aslında şu olmuş olacak. Hemen buradan kökler toplamının eksi üç olduğunu öğrenmiştik. Eksi üçün karesi eksi iki çarpı kökler çarpımında dokuz olduğunu öğrenmiştik. Yani sonuçta dokuz eksi on sekizden cevap eksi dokuz olarak bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Şimdi burada kenar uzunlukları verilen bir dikdörtgen var. Aynı dikdörtgenin şekil ikide gösterildiği gibi bazı üçgenler çizilmiş. Şimdi bu kırmızı üçgenin şu kenarının beş olduğunu not alalım. Çünkü tamamı x artı beş olarak verilmişti. Şurası da x artı dört olduğu için kırmızı üçgenin diğer kenarının da dört olduğunu not alalım. Aynı zamanda bu da dört, şu da beş olmuş oldu. Şimdi burada temel fikir şu olacak. Soldaki şekil birde verilen dikdörtgenin alanı x artı dört x artı beşin çarpımı olan x kare artı dokuz x artı yirmi. Bu soldaki dikdörtgenin alanı olmuş olacak. Şimdi sağdaki dikdörtgen de aynı dikdörtgen olduğuna göre bu ikisinin alanı birbirine eşit olarak verilmiş, yani düşüneceğiz. Şimdi bu alanı da <clears throat> şuradaki yeşillerin toplamı, kırmızıların toplamı ve beyaz bölge ki burada beyaz bölgenin alanı boyanmamış bölgenin alanını yirmi iki eksi x kare olarak vermiş. Şu, şurası yirmi iki eksi x kareymiş. O zaman parçaların toplamı olarak hesaplayacağım. Şurası on ediyor. İki dik kenarın çarpımı bölü iki üçgenin alanı formülünden şurası da on ediyor. Şurası x çarpı x bölü ikiden x kare bölü iki ediyor. Şu yeşil bölgede x kare bölü iki etti. O halde soldaki dikdörtgenin alanı x kare artı dokuz x artı yirmi eşit olmalı. Sağdaki dikdörtgenin alanı kırmızı bölgelerin toplamı on artı on. Yeşil bölgelerin toplamı da x kare bölü iki artı x kare bölü iki artı ortadaki boyanmamış bölgede yirmi iki eksi x kare olarak verilmişti. Şu x'in toplamı x kare eksi x kare yok edeceği için denklemimiz x kare artı dokuz x artı yirmi eşittir kırk iki haline gelmiş oldu. Şimdi bu ifadenin ikinci derecede dereceden bir denkleme gideceğini ve haliyle eşitliğin bir tarafının sıfır olması için kırk ikiyi öbür tarafa göndermem gerektiğini düşünüyorum. Yani aslında denklem X kare artı dokuz x eksi yirmi iki eşittir sıfır olmuş oldu. Bu denklemi sağlayan x değerini sorduğu için denklemi çarpanlarına ayırıyorum. X artı on bir çarpı x eksi iki eşittir sıfır. Buradan x eksi on bir ve x iki olarak buluyorum. Şimdi x'in eksi on bir olma ihtimali yok. Çünkü buradaki x'imiz bir uzunluk anlatıyor. Uzunluk negatif değer alamayacağı için x değerini iki olarak hesaplamış oluyorum. Yine bugün derste söylediğim gibi bir denklemin köklerinden bahsettiği zaman, yani bir soruda şu kelimeleri gördüğünüz zaman direkt bu köklerin toplamı olan x bir artı x ikiyi eksi b bölü a ile hesaplayabileceğimizi, yani bunun üç olduğunu, x bir çarpı x iki o da c bölü a ile bunun cevabının eksi bir olduğunu hemen not alalım. Şimdi bana sorulan bilmem ne ifadesinin değeri. Şimdi değerini merak ettiğimiz bir ifadeyi hesaplayabilmemiz için kesirli sayılarda toplama işleminden bahsettiği için bunların paydalarını eşitlememiz lazım. O zaman bir bölü ellinin paydalarıyla genişliyorum. Genişletiyorum. O zaman ortak paydamız iki x bir eksi bir çarpı iki x iki eksi bir. Payla da genişletirsem altı x iki eksi üç artı bunu da payla genişletirsem altı x bir eksi üç. Biraz düzenlediğim zaman, ki bu bilgileri de kullanacağımızı unutmayın arkadaşlar. Yani bu bilgileri kullanacak şekilde ifadeyi düzenliyorum. Yani şu x'in altı parantezini aldığım zaman x bir artı x iki eksi üçlerin toplamı da eksi altı oldu. Şu çarpmayı yapıyorum. Şu çarpmada dört x bir x iki eksi iki parantezini alarak yazdım. Şimdi şununla şunun çarpımı ve şu x'in çarpımını düşünürseniz x bir artı x iki eksi birleri de çarparsanız artı bir olmuş oldu. Şimdi bu ifadedeki bütün bilgilere sahibiz. Şurası üçtü. on sekiz eksi altıdan on iki olmuş oldu. Şimdi x bir çarpı x ikiyi bir eksi bir bulmuştuk. Değil mi? Evet. Kökler toplamında üç bulmuştuk. O zaman aşağısı da eksi dört eksi altı artı bir, yani on iki bölü eksi dokuzdan gerekli sadeleştirmeler yaparsanız eksi dört bölü üç olarak cevabı bulmuş oluruz. Dördüncü soruda soru hakkındaki yorumumu biliyorsunuz. Boşa giden masraflar. O yüzden geçiyorum. Sadece burada hatırlatmam maksatlı Altın oran dediğimiz sayıyı M E B müfredatında bilinmesi gereken bir kazanım değil ama yaklaşık olarak bir nokta altı olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Ama böyle bir kazanım yok. Böyle bir sorunun da çok saçma olduğu çok belli. İkinci sebep, şimdi üçgenin iki kenarının eşit olduğunu söylenmiş. Bir de bana burada bir oran vermiş. Paydalar B C'ler eşit. Verilen bilgiyi ikinci defa vermiş soru. Yani burada da bir hata var. İkinci olarak bu bilgiyi vermenin hiçbir anlamı yok. Neden? X bölü iki eşittir Y bölü iki demekle X bölü üç eşittir Y bölü üç demek ya da X eşittir Y demek arasında hiçbir fark yok. Burada çok gereksiz bir bilgi var. Bir de öğrenci arkadaşlarımızın bilmesine gerek olmayan bir ödev olarak, bir sorumluluk olarak kaç olduğunu e, bilmesi gerekmeyen bir altın oran sayısından bahsetmiş. Yine de biz iyimser yaklaşalım. Bu altın oranın bir nokta altıya yaklaşık olduğunu düşünürseniz eğer, B C'nin de iki olduğunu düşünürseniz, şurada da iki olduğunu söylersek, demek A B bölü ikinin altın oranı bir nokta altıya eşit olduğunu, A B uzunluğunda tabii yaklaşık olarak üç nokta iki olduğunu, bunu sağlayan değerin de B seçeneği olduğunu düşünebiliriz. Çünkü E, Denizli ve Ceyhan'daki seçenekler, bu da sorunun dördüncü hatası olmuş oluyor bana göre. Üç tane ölü seçenek var. Zaten şöyle baktığın zaman bu ikisi arasında kalıyor öğrenci. Sadece şuradaki A B'nin B C'nin iki olduğunu düşündüğü için cevabın Bursa olduğu da zaten hiç düşünmeden çıkıyor. Şimdi beşinci soruda bir işlem tanımı verilmiş. Bu işlem tanımına göre şunun eşitini söylüyoruz. Demek A yerine X, B yerine dört düşünürseniz, A yerine X, B yerine dört düşünürseniz bu işlemin sonucu x kare artı dört x artı on altı eşittir yirmi sekizmiş. Bunu düzenlersek, yani şurayı sıfır yapmamız lazım. X kare artı dört x eksi on iki eşittir sıfır olmuş oluyor. Çarpanlara ayırma yöntemini kullanarak x artı altı çarpı x eksi iki şeklinde çarpanlarını ayırırsak x'in ilk değeri eksi altı, ikinci değeri iki. Bize en küçük x değerini sorduğu için cevabımız eksi altı olmuş oldu.
Şimdi altıncı soruda bir sayı oyunu, oyunu oynayan üç tane arkadaşımız var. İdil bir tam sayı söylüyor. Buradaki söylediği sayının cinsi hakkında bir bilgi varken buna dikkat edelim. Bir tam sayı olacak. Söylediği sayıya x olsun diyelim. Şimdi Doruksa bu sayı yani x'i kendisi yani x ile çarpıp ki x'i x ile çarparsak x kare olur. altı fazlasını söylüyormuş. Yani x kare artı altı olmuş oldu. Eymen ise Doruk'un söylediği sayı olan x kare artı altının yarısı dediğine göre x kare artı altı bölü iki bir de yedi eksini söylemiş oluyor. Yani sonuçta İdil'imiz x denilen bir sayıyı, Doruk'umuz x kare artı altı denilen bir sayıyı, Eymen'imiz de x kare artı altı bölü iki eksi yedi denilen bir sayıyı söylemiş oluyor. Hemen buradaki cebirsel ifadeleri e, yazdık. Hemen bu cebirsel ifadelerle ilgili bir yargı bulalım. İdil ile Eymen aynı sayıyı söylediğine göre, yani İdil'in söylediği sayı ile Eymen'in söylediği sayı aynıysa demek ki bu ikisi birbirlerine eşit. Yani x kare artı altı bölü iki eksi yediyi x'e eşitliyorum. Bu eksi yediyi bu tarafa attım. Bu sefer artı yedi olarak geldi. İçler dışlar yaparsak x kare artı altı, iki x artı on dört. Yine bu denklemin ikinci dereceden bir denkleme gittiğini ve ikinci derecede denklemlerin tipinin de ax kare artı bx artı c eşittir sıfır tipinde olduğunu, yani bir tarafın sıfır olması gerektiğini unutmayın. O halde eşitin bir tarafındaki her şeyi öbür tarafa gönderiyorum. X kare eksi iki x eksi sekiz eşittir sıfır oldu. Buradan köklerini ayırdığımız zaman x'i dört veya x'i iki olarak, eksi iki olarak bulmuş oluyoruz. Doğru mu yaptım? Evet. X'in, İdil'in söylediği sayı yani x hangisi olabilir diye sorduğuna göre seçeneklerde hangisi var göremiyorum, göremiyorum, gördüm. Eksi iki demek cevabımız Bursa olmuş olacak. Şimdi yedinci soruda kökleri verilen bir denklemi yazmamızı istemişler. Kökün biri iki artı i olduğuna göre karmaşık kökler birbirinin eşleniği olduğu için diğer kök iki eksi i olacak. O halde bu iki kökün toplamı olan sayı iki artı i ile iki eksi i'yi topladığımızda dört. Yani denklemimizin kökler toplamı olan eksi b bölü a dörde eşit olmuş olacak. Kökler çarpımını hesaplayalım. Yani bu iki kökü çarpıyorum. Bu durumda iki kare farkından beş gelmiş oluyor. Bu da c bölü a'mız oluyor. Hangisi bunu sağlıyor diye bakarsanız Bursa'yı doğru seçenek olarak bulmuş olursunuz.
Sekizinci sorumuzda denklemin gerçek kökü olmadığına göre bu denklemin deltasının sıfırdan küçük olduğu anlamına geliyor. Burada reel kökleri yani gerçek kökleri vardır deseydi delta büyük eşittir sıfır derdim. Farklı iki kökü olduğunu söyleseydi delta büyüktür sıfır derdim. Çakışık iki reel kökü olduğunu söyleseydi de delta sıfıra eşittir derdim. Bize gerçek kökü olmadığını söylediği için delta sıfırdan küçük olmuş olacak. Peki neydi bu delta sayısı? B kare eksi dört A C idi. Demek bunun sonucu sıfırdan küçük olmalı. B, A, C sayılarını, yani denklemin katsayıları A'mız üç, B'miz eksi B, C'miz dört. Bu harfleri yerlerine yazarsak eğer eksi B'nin karesi eksi dört çarpı A çarpı C eksi sıfırdan küçük. Yani B kare küçüktür kırk sekiz olmalı. Peki B'nin en büyük tam sayı değerini sorduğu için yedi olsa kırk dokuz olacak karesi, kırk sekizden küçük değil. altı olsa kırk, otuz altı karesi kırk sekizden küçük olmuş oldu. dokuzuncu soruyla finale yani şey, e, bitirelim. Daha sonra devamını getiririz. Bir bilgisayar programı var. Bu programda bir girilen sayı hakkında konuşmuş. Girilen sayının ne olduğunu bilmediğimiz için x olsun dedim. Şimdi burada girilen sayının yani x'in karesi alınıp üç ile çarpılıyorsa birinci adımda üç x kareyi bulmuş oluyoruz. İkinci sayıda girilen sayı yani x'in beş ile çarpılıyorsa buradan da beş x bulmuş oluyoruz. Şimdi üçüncü adımda birinci adımda elde edilen sayıdan yani üç x kareden ikinci adımda elde edilen sayı yani beş x çıkarılmış, eksi koydum ve sonuç iki eksiltilmişse bu ifadeden iki çıkarılmış ve Mert bu programda iki farklı sayı girdiğinde ikisinde de üçüncü adım yani üçüncü adımımızdaki oluşan ifade buydu. Sıfır elde etmiş. Yani bu ifade ikinci dereceden bir denkleme dönüştü. Buradaki iki sayı yani buradaki x'ler ne olabilir diye sormuş. Bunu da yine çarpanlara ayırmayla çözüyorum. üç x artı bir çarpı x eksi iki diye çarpanlarını ayırsam sanırım tutuyor. Neden? Şöyle yaparsam üç x kareyi elde etmiş olurum. Şöyle yaparsam eksi iki. Bakınız üç x kare ve eksi iki. Tabii bununla şunu çarptığımız zaman eksi altı x. Şununla şu ifadeyi çarptığımızda artı x de toplamda şu terimi vermiş olması lazım. Veriyor mu? Veriyor. Yani ifademiz o zaman şöyle bir temizleyeyim.
Gerçekten doğru bir şekilde çarpanlarına ayırmış oldum. Buradan x değeri eksi bir bölü üç, diğer x değeri de iki olarak bulunmuş oluyor. Cevabımız sanırım Bursa. Bugün sınıfta da fark ettik. Ee, sanırım bundan önceki birkaç soruda cevap anahtarında da hatalar vardı. Şimdi biz bu soruyu şöyle de çözebiliriz. Çarpanları ayırmak eğer zor gelirse baba yöntem dediğim diskriminant formülü, delta formülüyle de köklerini bulabiliriz. Bu denklemin a'sı üç, b'si eksi beş, c'si eksi iki. Delta dediğimiz b kare eksi dört a c sayısını hesaplıyorum. Bu da yirmi beş. Yani kırk dokuz oldu. Umarım yanlış hesaplamadım. Kökleri veren formül bunlardan bir tanesi şuydu. Diğeri de köklü kısmın eksilisiydi. Yani şuydu. Bu formüllerde söz konusu sembollerin değerlerini yerine yazdığımızda da yine kökün birini eksi bir bölü üç, diğerini iki olarak bulmuş oluruz. Görüşmek üzere.